Şey hatam var. Ben zıplaya yani adamlar bana ateş ederken benim kayıp zıplayıp kaçmam lazım. Onu beceremiyorum biraz ya.
Map'i bilmiyorum ya, ondan da olabilir.
Kardeşim o zaman cover'la cover kullan.
Cover yani amına koyayım, adam açıkta bana sıkınca neyi kullanayım? Yarak mı kullanayım?
Şimdi taşın arkasına git amına. Ayağım mı yok amına koyayım?
Taş yok, taş yok.
W mu yok amına koyayım?
Ama lan W basınca vuruyorlar işte.
Nasıl taş yok map'te?
Evet.
W bastım vurdu işte.
Map'in her yerinde bir şey var amına koyayım.
Tam ortada duruyor bu eşeği.
Harbi amına koyayım, aşağıda yolun ortasında durmuş ya.
Bak sikerim, 4 tane plat var bak. Ağır ol.
4 plat yok. 4 plat takım var.
Ananı sik.
En altta gri bir şey var ya sağda.
Ben miyim o da? Ananı sikeyim, orada duruyor.
Oyun seni silver mı başlattı, sen silver'a mı çıktın?
Elber başladım oğlum ben. Yetenek var. Ama CS kadar var yetenek.
Yok. <laughs>
CS kadar yani CS boyutunda var. Başka yok. Mesela şu karı benden kat ve kat iyi oynuyor. Bu karı var ya beni siker atar bu arada ya.
Hangi karı kanka? Kimden bahsediyorsun ya?
Apex oynayan karı var ya lan. Siz de siker bu arada o karı.
Bir sürü var oğlum. Bir sürü var oğlum, hangisi?
Lan oğlum her zaman attığımız karı var ya işte plat olan.
Kim?
Amını sikerim, ne bileyim karının adını. Kar işte.
Baba
Baba bizi şuraya ver. Oy nasıl bildim.
Valorant'tan sonra en çok oynayan şey budur yani. O yüzden.
Şuraya basalım bence.
<laughs> Ne diyor bu ya? Ne diyor bu? Nereye bas?
Oğlum taktik yapıyoruz burada. Ben
<laughs> Şuraya basalım diyor. Nereye basalım?
sizin var ya benim beynime ihtiyacınız var oğlum. Ben size söyleyeyim yani.